Sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olarak addedilen mübarek günlerin içerisindeyiz. İnşallah bu günler hepimiz için, ülkemiz için ve dünyanın birçok bölgesinde sıkıntılar çekmekte olan Müslümanların kurtuluşuna vesile olur diye ümit ediyoruz, dua ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili davetliler, bu akşam sizlerle birlikte olma sebebimiz malum yerel seçimlerin yaklaşıyor olması ve ülkemizin her yerinde olduğu gibi ilçemizde de bu sürece girmiş olmamız. İlçemizdeki bazı partiler adaylar belirlemiş durumda. Kurumsal kimliği oturmuş ve belli bir düzen içerisinde çalışan partimizde ise adaylık süreci belli bir düzen içerisinde yürümekte. Ben de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Eynesil Belediye Başkanlığı'na aday olduğumu beyan edip partimizin aday adayı olarak karşınızdayım. Bu akşam özellikle muhtarlarımızın da aramızda bulunmasını çok önemsiyorum. Eynesil alan olarak Türkiye'nin en küçük ilçelerinden bir tanesidir. Bu sebeple muhtarlarımızla aramızda çok uzak mesafeler yok. Ancak bugüne kadar özellikle bazı köylerimizle aramızdaki mesafeler sanal olarak açılmış durumda. Biz onlardan, onlar da bizden birçok noktada mahrum kalmış durumdayız. Biz köyüyle, mahallesiyle iç içe, Eynesil'i birlikte kucaklamak, sorunlarını sürekli takip etmek, çözümü için birlikte koşmak için buradayız. İl Özel İdare'nin köylerimize mutlaka çok önemli ve büyük katkılar olmuş ve olmaktadır. Ne kadar kısıtlı olursa olsun belediyemizin imkanlarıyla da birçok köyümüzdeki vatandaşlarımızın yüzünü güldürmeye yetecek kapasitemiz ve gücümüz olduğuna inanıyoruz. Son 11 yılda AK Parti'nin hizmet ışığıyla, il ve il genel ışığıyla, il genel meclis üyelerimizin de gayretleriyle yeniden hayat bulan köylerimiz, yeni hizmet döneminde de daha kapsayıcı bir anlayışla inşallah çok daha fazla hizmetle buluşması sağlanacaktır. Belediye olarak sağlanacak desteklerin ise bizi daha çok birbirimize bağlayacağına ve mesafeyi ortadan kaldıracağına inanıyoruz. Tekrar davetimize katılan mahalle ve köy muhtarlarımıza teşekkür ediyor. Zorlu görevlerinde başarılar diliyorum. Demokrasiyi Ülkelerde seçimler gerçek manada centilmence ve hizmet etme yarışı şeklinde geçmekte. Ülkemizde ise seçim dönemleri hep kırgınlıkların, çatışmaların arttığı, hoşgörünün, anlayışın ve kardeşlik duygularının zayıfladığı dönemler olarak tarihte yerini almıştır. Bu hal Eynesil içinde çok farklı olmamıştır. İnşallah önümüzdeki dönem Eynesil'de güzel başlangıçlara hep birlikte imza atar, alışılagelmiş yanlışlıklardan el birliğiyle kurtulmuş oluruz. Mensubu bulunduğumuz AK Parti, aday olabilmeyi temel bazı kriterlere bağlamış ve bu çerçevede herkese adaylık yolunu açık tutmuştur. Bazı partilerin aday dahi bulamadığı günümüzde partimize olan ilgi, kendisine duyulan güvenin ve uyguladığı politikaların ne derece kabul gördüğünün de tescilidir. Aday sayısı kadar adayların kariyeri de partimiz için ayrı bir gurur kaynağıdır. Aday olan her bir arkadaşımız aynı zamanda siyasi olarak cesur bir davranışı da sergilemiş olmaktadır. Bu konuda ilçe başkanımız Sayın İbrahim Topal'a, ilçe teşkilatına huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizin malumu yeni bir seçim arifesindeyiz. Her belediye başkanlığı seçimi öncesi sadece bizde değil birçok taşra kasabasında çoğunlukla amaçtan uzaklaşılarak duygusal tercihler yapılmıştır. Yapılan duygusal tercihler de ne yazık ki beraberinde her zaman umulduğu gibi beklenen iyi yönetimleri de getirememiş, cezasını o yörenin insanı çekmiştir. Bizler fert ve ilçe olarak ihtiyaçlarımıza göre mi, yoksa az önce söylediğim gibi tamamen duygusal tercihlerimize, öngörülerimize, kızgınlıklarımıza göre mi karar veriyoruz? Ya da ne yapmalıyız? Önce bunu sorgulamamız gerekmektedir. Konuşmamın henüz başında yaklaşık 10 yıl Eynesil AK Parti İlçe Başkanlığı'nı yürüten Gürsel Yılmaz ve mevcut başkanımız İbrahim Topal'a huzurlarınızda ilçemize yaptıkları katkılardan dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Hükümetimizin ilçemiz adına yaptığı çalışmalar ortadadır. Futbol sahası, kanalizasyon, dere ıslah çalışmaları, kapalı spor salonu, 80 dönüme yakın deniz dolgusu ve yeni hastane projemiz gibi ilçemizin önünü ve ufkunu açacak projeler ilçe başkanlarımızla birlikte yürütülmüştür. Her ne kadar aramızda yakinen tanıştığımız birçok arkadaşımız olsa da bu arada kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 42 yaşındayım. Elektrik ve elektronik mühendisiyim. Bir kız, 3 evladım var. 1993 yılından bu yana Eynesil merkezli olmak üzere Görele ve Trabzon'da ticaret yapıyorum. 97 yılından bu yana da sürekli olarak Eynesil'de ikamet ediyorum. Bugün itibarıyla Eynesil'de 2, Görele'de 2 ve Trabzon'da 2 olmak üzere toplam 6 işletmeyi devam ettiriyoruz. İlk ve ortaokulu Eynesil'de, liseyi Trabzon Lisesi'nde, üniversiteyi Elazığ'da elektrik ve elektronik mühendisliği bölümünde bitirdim.
1993-97 yılları arasında İstanbul'da bir elektronik şirketin Türkiye çapında satış pazarlama sorumlusu olarak çalıştım. 93 yılında Mercan FM'i, 2006 yılında Karadeniz Postası Gazetesi'ni, 2010 yılında Radyo Bordo Mavi adlı Trabzon'daki bir radyoyu kurarak ya da satın alarak bünyemize kattık. Bugün Eynesil'i Karadeniz'in en bilinen radyo kanalına ev sahibi yaptık. Birçoğumuz bilir, Eynesil diye Espiye'de indirildiğimiz ya da Eynesil diye Trabzon'a tünelin ötesine geçtiğimiz çok bilinen gerçeklerdir. 2007 yılından bugüne merkezi Trabzon'da bulunan Doğu Karadeniz İş Adamları Federasyonu'nun kurucu yönetim kurulu üyesi ve saymanlığını yürütüyorum. 2006 yılından bugüne Vakfıkebir Merkezli Büyük Liman Gazeteciler Cemiyeti'nin kurucu yönetim kurulu üyeliğini yürütüyorum. 2004 yılından bugüne de Eynesil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin kurucu yönetim kurulu üyesi ve başkanlığını yürütmekteyim. 2002 yılında benimle birlikte Gürsel Yılmaz, Nafiz Çetinkaya, Akif İncekara, Muhammed Vatan ve Nizamettin Öztürk arkadaşlarımızla toplam 6 kişi AK Parti Eynesil İlçe Teşkilatı'nın kuruluşuna imza atarak, kuruluşunda rol oynayarak Eynesil tarihinde çok önemli bir adım attığımıza inanıyorum. Neden? Çünkü o zamanki arkadaşlarımızı gerçekten yürekten kutlamak gerekiyor. Bazılarının farklı endişelerle AK Parti'ye ve genel başkanımıza uzak durmaya çalıştığı o yıllarda her biri büyük bir cesaretle partimizin kuruluşunun altına imzalarını atmış ve bedenlerini koymuştur. Bugün tüm emperyal güçlere karşı adeta hayatını ortaya koyan ve türlü komplo ve tertiplere karşı mücadele veren Genel Başkanımız ve Başbakanımızın zalime karşı duran, haksızlığa boyun eğmeyen, milli onurumuza, dini değerlerimize saygı duyan ve insanı yücelten anlayışı ve dik duruşu için 11 yıl önce nasıl hiç çekinmeden yanında yer aldıysak, bugün de aynı inanç ve kararlılıkla yanında yer alıyoruz. Bugün ülkemizin dört bir köşesinde hissedilmeye başlanan adalet, kalkınma, kardeşlik ve insana hizmet felsefesinin artık Eynesil ilçemizde de yaşanmaya başlanması gerektiğine inanıyoruz. AK Partili olmanın Başbakanımızın savunduğu insani değerlere yürekten bağlı olmak olduğuna inanıyoruz. AK Partili olmak insana hizmet etmektir. AK Partili olmak laf değil iş üretmektir. AK Partili olmak insanlar arasında nifak tohumları atmak, mahalleli, köylü, derenin ötesi berisi ayrımlarını yapmak değil, birlik, kardeşlik temelleri atmaktır. Sorunlar için ortak akıl üretmektir. Adı tarihi derinliklerden, nesline yakışır huyu ve davranışlarından gelen ilçemiz, partimizin güçlü rüzgarını ilçemizde bence çok daha güçlü hissetmelidir.
Belediye başkanımızın ilçemiz için yaptıklarını takdirle anıyoruz. Kendisine yürüttüğü zorlu görevi sebebiyle yürekten teşekkür ediyoruz. Ancak zaman geçiyor, çağ değişiyor. Çocuklarımızın, gençlerimizin, hanım kardeşlerimizin, esnafın, çalışanın karşılanmayı bekleyen yeni ihtiyaçları oluyor. Var olan sorunlar birikirse ilçeye umut bağlayanların sayısı azalıyor. Nüfus düşüyor, ekonomi zayıflıyor. Kimse istemese de ilçe küçülüyor. Çevremizde bu ihtiyaçlara zamanında ve hızlıca cevap veren ilçeler var. Sanayisine, turizmine, esnafına, gencine, balıkçısına, köylüsüne, şehirlisine, kısacası insana hizmette çok daha atak davranan ilçelerimiz var. AK Parti'nin büyük hizmet atılımından ilçemizin de hak ettiği payı alabilmesi için projelere, bilimsel takibe, işbirliği içinde samimiyetle çalışmaya çok ama çok ihtiyacı var. Çok koşmaya ihtiyacımız var. Biz de bir yenilenmenin ilçemizin önünü açacağına, yeni bir hizmet heyecanının kendi heyecanımızın el birliği, kendi heyecanımızla el birliğiyle hedef birliği içerisinde Eynesil'e çok şeyler katacağına inandık. Bu sebeple ve samimiyetle yola çıktık. Eynesil Belediyesi olarak projeler üreten, ekonomik ve sosyal alanda fırsatı yakalayan, zamanı ve parasını iyi değerlendiren, ilçedeki her kesimin sesini dinleyen, esnafın, sanayicinin hep yanında olan, yol gösteren, sorunlarını çözen, gençlere istihdam imkanları oluşturan, balıkçısından şoförüne, esnafından sanayicisine, tezgahtarından ev hanımına, kaymakamından valisine, çocuklardan yaşlısına kadar her kesimle çok iyi iletişim içerisinde olan bir belediyeyi Eynesil halkına Eynesil'de hakim kılmak istiyoruz. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli kullandığı bir olalım, diri olalım, iri olalım cümlesindeki gibi iri olmanın yolu tektir, yani bir olmaktır. Başarı aynı düşünen, aynı dili konuşan, aynı hedefe konuşan ekiplerin olur. Bu sebeple her şeye rağmen geride kalan süre içerisinde ne yaşandığına, neler yaşatıldığına takılıp kalmayacağız. Zaman gelecek yıllarda Eynesil'in 2023'ünü konuşmak, hep birlikte çocuklarımızın huzur içinde mutlu yaşayacağı Eynesil'in hayalini kurmak, temellerini güçlendirmek zamanıdır. İnşallah önümüzdeki yerel seçimde üyeleriyle, yöneticisiyle, adayı etrafında kenetlenen AK Parti teşkilatımız çalışmalarıyla sadece Giresun'da değil, Karadeniz bölgesinde hatta ülke çapında adından bahsettirecek bir Eynesil Belediyesi'nin Mimarı olacaktır. Sorunlarımızın büyüklüğünden değil, samimi olmamaktan ve ayrılıktan korkalım. Türk kültüründeki kızıl elma anlayışıyla ilçemiz için, eynesil için el ele, gönül gönüle vererek çalışmak ve birlikte başarmak istiyoruz. Eynesil Belediye Başkan adayı adayı olarak adaylık sürecinde hepinizden samimi destek ve dualarınızı rica ediyorum. Mübarek Ramazan ayının hepimizin kurtuluşuna vesile olmasını diliyor. Tüm katılımcılara saygı ve selamlarımı sunuyorum.